Arkadaşlar merhaba, ben Özge Akyavaşoğlu. Bu videoda size pompa deneyini açıklayacağım. İlk olarak pompayı tanımlayalım. Pompa, akışkanların bir boru veya kanal yardımıyla bir yerden bir yere taşınmasını sağlayan cihazdır. Günlük hayatımızda birçok yerde pompa ile karşılaşırız. Dalgıç pompa, piston pompa gibi çeşitleri mevcuttur. Biz bu deneyde en çok kullanılan pompa türü olan santrifüj pompayı kullanacağız. Şeklimizde de ortada santrifüj pompa görülmektedir. Doğru bir pompa seçimi yapmak için öncelikle istenilen basma yüksekliği ve çalışma debisi tanımlanmalıdır. Burada basma yüksekliği bir pompanın akışkana verdiği kinetik enerjidir. Kabaca pompa ile kaç metre yüksekliğe akışkan taşınabileceğini tanımlar. Sonrasında taşınacak olan akışkanın buhar basıncı, yoğunluk, pH gibi fiziksel ve kimyasal özellikleri bilinmelidir. Ayrıca çalışma sırasında pompada hava ve katı madde bulunmaması gerekir. Bu deneyin amaçlarından bir diğeri pompa karakterini tanımlamaktır. Sabit bir devirde pompanın debisi ile değişen basma yüksekliğine pompa karakteristiği denir. Üstteki kırmızı çizgi pompa karakteristik eğrisidir. Bir sistem için Bernoulli ile oluşturulan sistem eğrisi ise aşağıda görülmektedir. Bu iki eğrinin kesiştiği nokta ise çalışma noktasıdır. Pompa ile ilgili olarak bilmemiz gereken bir diğer kavram kavitasyondur. Basit olarak pompa içerisindeki sıvının gazlaşmasıdır. Pompadaki basıncın pompalanan akışkanın buhar basıncının altına düşmesi durumunda kavitasyon görülür. Şekilde kavitasyon ile zarar görmüş bir pompa pervanesi gösterilmektedir. Deney sonunda sizden buhar basıncına bağlı olarak net pozitif emme basıncı ile kavitasyonu veren denklemi isteyeceğim. Deney setimize gelecek olursak, gördüğünüz gibi santrifüj pompa yardımı ile su devir daim sistemidir. Pompada kullanılan devir ve pompa gücü sistemden okunabilir. Debiyi ölçmek için venturi kullanılır. Venturi ve pompa giriş çıkışlarında basınç ölçerler mevcuttur. Ayrıca pompa giriş çıkışındaki vanalarla debiyi kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi su siyah vananın olduğu yerden pompaya girerken mavi vananın olduğu yerden pompadan çıkarak venturi'den geçer ve sonrasında tekrardan su tankına döner. Deney setimizdeki tuşların yakından görünümü bu şekildedir arkadaşlar. Basınç ölçüm noktalarına gelecek olursak, venturi giriş çıkışı arasındaki fark delta P1, pompa girişi P2 ve pompa çıkışı P3'tür. Şimdi sistemimizin nasıl çalıştığına bakalım. Gördüğünüz gibi ilk önce sistemimizi açarak sonrasında start'a basıp sistemimizi açıyoruz.
Arkadaşlar, sistemimizi yaklaşık 3000 RPM'de çalıştırmaya başladıktan sonra gördüğünüz gibi kullanılan güç değerlerimiz watt ve tork olarak ekranda görülmekte. Bu değerler zamanla vanaları kısmaya başladıkça değişecek. Bu değerleri deney sırasında not alacaksınız. Pompamızın çalışmasıyla birlikte giriş çıkış basınçlarını buradan okuyoruz arkadaşlar. Şimdi de pompa çıkış vanamızı kısarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde farklı basınç değerleri elde edeceğiz. Ayrıca güç ve devir değerlerimizi de not alacağız. Şimdi de kavitasyonu görelim arkadaşlar. Ve deney setimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Deney sonunda öncelikle delta P1 değerinden debimizi hesaplıyoruz. Sonrasında yine aynı şekilde basma yüksekliği, hidrolik güç ve verimi hesaplayıp bunların hepsini tek bir grafik halinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Deneyimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Sorularınızı mail olarak atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.